Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Ee, yine çok çekmek istediğim içeriklerden bir tanesini çekiyorum size. Bugün size Amerika'da mutlaka kullanmanız gerektiğini düşündüğüm beş ayrı uygulamadan bahsedeceğim. Aslında ben bunu yani beş olur, on olur, on beş olur bir sürü uygulama önerebilirim ama şöyle içlerinden baktığımda gerçekten en çok hem burada yaşayanların işine yarayacağını düşündüğüm hem de Türkiye'de olup burayla ilgili araştırma yapanların e, çok rahat kullanabileceği beş ayrı uygulamadan bahsetmek istiyorum. E, o zaman çok uzatmadan hemen başlayayım arkadaşlar. Öncelikle bir numara, benim de en favorilerimden bir tanesi olan neighborhood scout nokta com'la başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben tabii bunu size anlatırken aynı zamanda, e, ekran görüntüsünü de buraya ekliyor olacağım. Şimdi arkadaşlar bu, e, web sitesi aslında sizin, e, Amerika'da merak ettiğiniz herhangi bir şehir olur, herhangi bir eyalet olur, herhangi bir bölge olur. Burayla ilgili, e, araştırma yapıp birçok bilgiye ulaşabileceğiniz bir web sitesi. E, mesela nelere ulaşabilirsiniz? Suç oranlarına bakabilirsiniz. Popülasyonunu görebilirsiniz, iklimini görebilirsiniz. E, şimdi onların hepsine beraber bakalım. Şimdi mesela hemen bir tanesini deneyelim. Mesela Florida'da bir yer, Sarasota'dan başlıyorum. Buraya girdiğim zaman zaten hemen şöyle, e, burayla ilgili verdiği bilgiler karşıma çıkıyor. Şimdi ilk gördüğüm şey, e, Sarasota'da en pahalı, e, bölgeler, bölgeler listelenmiş. Buradan görebiliyorum o bölgelerin hepsini. Bu en koyu renkli olan en pahalı olan bölge, en açık renkli olan ise en uygun olan bölgelerden bir tanesi. Şimdi aynı zamanda size bu biraz daha sayfayı aşağı kaydırdığınızda işte demografik olarak özelliklerini görüyoruz. Açıklama kısmında yine biraz aşağıya inerseniz burada, ıı, hep, e, size böyle detaylı bilgi veriyor orayla ilgili, işte kaç kişi yaşıyor, ıı, vesaire diye. Mesela bu sekmeye girdiğim zaman hemen şöyle aşağıya indiğimde hemen şurada bakın mesela, e, yaşayan, e, kişilerin yaşlarını gösteriyor size. Toplam nüfusunu gösteriyor. İşte eğitim seviyesinden bahsediyor. Yüzde kaçı lise mezunu, yüzde kaçı, e, üniversite mezunu vesaire, bunları görebiliyorsunuz. Bu kısmı önemli, income kısmı. Burada size şunu gösteriyor. E, Amerika'da mesela bir evin, e, ortalama geliri ne kadar, Sarasota'da bir ailenin ortalama geliri ne kadar, bunu gösteriyor.
En çok hangi alanlarda iş imkanları var ya da insanlar en çok hangi alanlarda çalışıyor bunu gösteriyor size. Aynı zamanda oranın etniğiyle ilgili, orada bulunan ırklarla ilgili de bilgi veriyor. Mesela yüzde altmış beşi beyaz Amerikanmış burada. Aslında böyle bilgiler size o yerle ilgili e, bayağı bilgi sağlıyor diyebilirim. Hemen yan tarafına gidiyorum. Burada ise size o şehrin en güvenli bölgelerini gösteriyor arkadaşlar. Ee, yine aynı şekilde size işte belli bir istatistik veriyor alt tarafında. Bunları da inceleyebilirsiniz. En son olarak da size bu şehirdeki en iyi okulların olduğu bölgeleri gösteriyor. Burada sıralamış. Ee, bir sınıfta kaç, ortalama kaç öğrenci var onu e, bir ortalamasını almışlar, onu gösteriyorlar. İşte devlet okullarındaki testlerin sonuçları ile ilgili e, böyle bir grafik verilmiş. Bu da önemli bir grafik aslında ve e, bu bölgedeki e, okulları okulların da listesini bulabilirsiniz aynı zamanda. Hepsi listelenmiş bu şekilde. Bu şekilde gördüğünüz gibi bölgeyle ilgili birçok bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Şimdi ben bir de bunu eyalet olarak deneyeceğim. Hemen bakalım. Mesela Virginia diye düşünüyorum. Hemen burada bana görüyorsunuz Virginia'daki en pahalı on şehri sıraladı. Yine aynı şekilde ben işte aşağı indiğimde bana Virginia eyaleti ile ilgili bilgilendirmeler yapıyor. Mesela ortalama kira, eyaletle ilgili birçok bilgiye de burada ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben gerçekten bunu, bu web sitesini incelemenizi öneririm. Kesinlikle bence bakmalısınız, göz gezdirmelisiniz. Buraya, bu web sitesiyle ilgili şöyle şeyler diyen de oldu. Hani ücret istiyor vesaire diye. Hani buranın bu web sitesinde ücret isteyen kısımlar var ama aynı zamanda ücretsiz olarak kullanabileceğiniz kısımlar da var. Bazısı dedi ki ben hiçbir bilgiye ulaşamıyorum. Direkt olarak hani ücret istiyor, üyelik istiyor. Bu neden kaynaklı açıkçası bilmiyorum. Her yerden erişim, aynı şekilde erişim sağlanamıyor olabilir. Ondan emin değilim. Bahsedeceğim. Eğer bu bahsettiğim Neighborhood Scout'a giriş yapamıyorsanız bu ikinciyi de aynı, aynı benzer bilgilere erişmek için kullanabilirsiniz. Bu ikinci web sitesi ise best places nokta net. Şimdi bunda sevdiğim kısım şu. Şimdi Neighborhood Scout'ta evet bir şehirle ilgili birçok bilgiye erişebiliyorsunuz. Ama bu web sitesi size ekstra olarak iki şehri karşılaştırma ya da iki eyaleti karşılaştırma, karşılaştırma imkanı veriyor. Eğer mesela aklınızda iki farklı yer varsa ve e, siz hani hangisini, hangi sizin için daha avantajlı olur böyle hani görmek istiyorsanız kesinlikle bu web sitesini kullanmanızı öneririm. Şimdi gelin beraber inceleyelim birazcık. Şimdi mesela burada gördüğünüz üzere işte diyor ki Explore Cities, Compare Cost of Living, Compare Cities Overall diyor. Ee, mesela ben burada hemen hazır olanlardan bir tanesine girmek istiyorum. Mesela Bedford V A.
Hemen buradan bakabil-, bakalım mesela Bedford'la ilgili ne gibi bilgilere ulaşabiliyorum. Mesela burada cost of, cost of living diyor. Yani bu şehirde yaşamak için ne kadar bir miktara ihtiyacınız var? Bunu, bunu buradan görebilirsiniz. İşte aylık olarak ya da, e, yıllık olarak size burada ortalama bir miktar veriyor. Şöyle hızlı hızlı bakalım. Buradaki işte suç oranları, aynı şekilde, e, yine ortalama suç oranlarıyla ilgili bir bilgi edinebilirsiniz. E, iklim, burada bulabileceğiniz işler, en çok neler yapılıyor gibi bilgilere de ulaşabilirsiniz. E, yine okulların, e, puan durumu. Heh, buradaki, şimdi bu web sitesinde benim sevdiğim kısımlardan bir tanesi bu. E, bu şehrin size artıları ve eksilerini gösteriyor. Mesela burada demiş ki işte reasonable home cost, yani, e, ev kiralarının burada hani çok da yüksek uç fiyatları olmadığını anlayabiliriz burada. Ya da college town demiş, işte üniversite şehri. Yine burada işte size olumsuz taraflarından da bahsetmiş. Hemen bir de burada iki şehir karşılaştırma kısmını size göstermek istiyorum. Bakıyorum hemen mesela Fairfax, Virginia. İkincisi de bizim yaşadığımız şehir olan gireyim. Lynchburg, Virginia. Karşılaştıralım bakalım. Hemen burada da yine aynı konu başlıkları altında karşılaştırma yapabiliyorsunuz. Bakalım mesela cost of living. Ee, hangisinde yaşamak daha uygun diyor. Ee, Lynchburg, yani bizim yaşadığımız yer yüzde kırk üç daha az pahalıymış Fairfax'e göre. Bu şekilde karşılaştırmalar yapıyor size. Aradaki fark da bayağı fazlaymış bu arada. Ee, yine aynı şekilde işte iklimini karşılaştırabilirsiniz. İş imkanlarını karşılaştırabilirsiniz. Şu anda güncel olarak yüzde kaç kişi işsiz bu şehirlerde gö- görebiliyorsunuz buradan. Hemen burada işte Fairfax'te yüzde elli dördü beyaz, white, beyaz Amerikan dediğimiz. Lynchburg'da yüzde altmış biri o şekildeymiş. Yine aynı şekilde işte black. Mesela burada yüzde yirmi sekiz iken Fairfax'te sadece yüzde beş. Ve aynı zamanda, e, burada bakmanızı istediğim bir şey daha var. Bu Places to Live başlığı altında top list var mesela. Oradan mesela siz kendiniz için bir liste hazırlayabilirsiniz. Şehir mi istiyorsunuz ya da işte eyalet karşılaştırması mı istiyorsunuz? Mesela neye göre karşılaştırsın seçeceğim. Mesela Virginia eyaletini seçeyim. Hemen liste hazırla diyorum. Hemen şöyle karşıma çıkıyor. Nüfusu üç yüz binin altında olan en pahalı on şehri bize listeledi burada. Bunu da kullanabilirsiniz diye düşünüyorum kendiniz için. Bu da ikinci web sitesiydi. Hemen üçüncüye geçelim. Üçüncü web sitesi ise aslında bence Amerika'dakilerin birçoğunun kullandığı bir web sitesi ama benim burada değinmek istediğim bir iki detay var. Onlara bakalım birlikte. Bu web sitesi Zillow nokta com arkadaşlar. Özellikle böyle kiralık ya da satılık ev bakıyorsanız kullanabileceğiniz bir web sitesi Zillow. Şimdi buranın avantajlarından bir tanesi bence E, harita üzerinde, hem harita üzerinde, e, hani evlere bakabiliyor olmanız. E, bir diğeri de özellikle eğer çocuklu bir aileyseniz ve bir şehire gittiğinizde o şehirdeki okul puanları sizin için önemliyse aslında bunu göstereyim ben, daha anlaşılır olacaktır. Mesela hemen Virginia Beach yazıyorum arkadaşlar. Virginia Beach'e bakalım. Şimdi burada görüyorsunuz. Şu an ben satılık evlerin fiyatlarına bakıyorum. Ee, hemen size şöyle onu da göstereyim. Eğer işte kiralık bakıyorsanız buradan değiştirebilirsiniz aynı şekilde. Buradan işte, e, ortalama bir fiyat belirleyebilirsiniz kendinize. İşte kaç yatak odalı, kaç banyolu istiyorsunuz ya da nasıl bir ev tipi olsun. İşte müstakil ev mi olsun, townhouse mı olsun, e, ya da işte apartman dairesi mi istiyorsunuz? O şekilde bakabilirsiniz. Buradan istediğiniz gibi seçebilirsiniz. İşte ne zaman, e, hani ne zaman taşınmak istiyorsunuz, ne zaman sizin için müsait olmadı vesaire, bunları seçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi burada, şimdi burada size göstermek istediğim kısım şu okul kısmı arkadaşlar. Şimdi buraya girdiğim zaman mesela diyelim ki benim çocuğum ilkokula başlayacak. Elementary seçiyorum. Ee, burada diyor ki işte puanın kaç olmasını istiyorsun mesela, kaç üzeri olsun. Mesela diyeceğim ki benim çocuğumun gideceği okul işte sekiz puan üstünde olsun diye seçebiliyorum. Mesela görüyorsunuz şu okul işaretlerini, hemen bana sekiz puan üstünde olan devlet okullarını gösterdi mesela. Burada işte hemen bir tanesine bakıyorum, şu an görebilirsiniz. Puanı on üzerinden sekizmiş. Ee, yani siz evinizi seçerken buradan önce okullara bakıp okulu seçip daha sonra okulun civarında bulunan satılık evlere çok rahat bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bence Zillow'un en, e, avantajlı noktalarından bir tanesi de böyle harita üzerinde bakabiliyor olmanız, arayabiliyor olmanız. Yine mesela apartments nokta com var. O da ev aramak, e, faydalı olan web sitelerinden bir tanesi. Onu da öneririm. Ama böyle Zillow daha kapsamlı geliyor. Aynı zamanda mesela bir ev baktınız diyelim. Ben buradan hemen bir tanesini açıyorum, göstereyim size. Mesela diyelim ki bir ev buldum ben satılık. Ee, bu evin üzerine tıklayıp şöyle en alta indiğinizde, e, size şurada yani o eve taşınırsan çocuğun hangi okula gidebilir onları gösteriyor. Okulların puanlarını gösteriyor arkadaşlar. Bunlara da hemen bu şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen bunlardan da bahsettikten sonra dördüncü web sitemize geçelim arkadaşlar. great school nokta org. Şimdi bu birazcık aslında okul çağında çocuğu olan aileleri ilgilendiren kısım. Ee, hani aslında Zillow üzerinden ev bakarken hani okulların puanlarını vesaire görebiliyoruz ama siz hani ben direkt okula bakmak istiyorum, e, diye düşünüyorsanız eğer, e, great school nokta org, e, En hani kullanabileceğiniz en güzel web sitelerinden bir tanesi. Hemen buna da beraber bakalım arkadaşlar. Da hemen yine bir şehir giriyorum. Bizim olduğumuz şehri girelim şu anda. Şöyle filtre kısmından bu şekilde daha iyi görürüz. Mesela Elementary seçiyorum. Um, diyorum ki Grade School Ratings ne olsun? Mesela yedi üstü olsun. Sonuçları gör diyelim. Bakalım neler çıkmış. Mesela bana burada Lynchburg şehrindeki yedi puan, yedi ya da daha yüksek puanlı okulu gösterdi. Ben hemen bakıyorum buna. Size işte okulun burada test sonuçlarını gösteriyor. İşte matematik, okuma, bilim konusunda. Ha, okulda olan öğrencilerin ırkını gösteren bir işte bilgilendirme veriyor. İşte kaç tanesi beyaz, kaç tanesi siyah, kaç tanesi işte Hispanik dediğimiz kesimden size bunları gösteriyor. Mesela kaç tane işte özel gereksinimli çocuk var. Yine bunları da görebilirsiniz. Aslında bu web sitesi sizin merak ettiğiniz bir okulla ilgili her türlü detayı e, bulabileceğiniz bir web sitesi diyebilirim kısaca. Hemen bunu bundan da kısaca böyle bahsettikten sonra şimdi son olarak herkesin çok ilgisini çekeceğini düşündüğüm e, ve hani güzel bilgiler edinebileceğiniz e, bir web sitesinden daha bahsedeceğim. Salary nokta com. E, bu web sitesini ben neden seviyorum? Mesela diyelim ki biz bir yere taşınmayı düşünüyoruz ve ben orada öğretmen olarak çalışmayı, e, çalışmayı düşünüyorum. Mesela burada o şehir adını ve benim e, çalışmak istediğim alanı seçerek e, o bölgede o işi yapanlar ortalama ne kadar maaş alıyorlar, e, bunu en net şekilde görebileceğim web sitesi arkadaşlar. Hemen beraber deneyelim isterseniz. Şimdi ben burada konum olarak Charlotte, North Carolina seçelim. İş olarak mesela Elementary School Teacher. Detay vermeniz de önemli çünkü zaten sizden detay soruyor arkadaşlar sonrasında da ne kadar detay verirseniz o kadar net bilgi alırsınız. Burada bana seçenekler çıkardı karşıma, işte Teacher Elementary, Charlotte, North Carolina'da bir ilkokulda öğretmen olarak ortalama ne kadar maaş alabilirim? Bakıyorum. Senelik ortalama altmış dört bin dolar maaş alabilirsiniz demiş. Ama bu tabii ki em, vergi kesilmemiş hali. O yüzden onu da düşünmeniz lazım aynı zamanda. Yani vergi kes-, vergi kesintisi olduktan sonra muhtemelen bu miktar biraz daha düşecektir. Em, burada aynı zamanda işte işin size sağladığı olanaklar ve işte job description. E, bu iş size ne gibi sorumluluklar getirecek ya da ne gibi gerekliliklere sahip olmalısınız, yine buradan da bakabilirsiniz.
Burada kullanabileceğiniz bir başka şey de bu baktığınız şehirde ilkokulda öğretmenlik işi için size açık pozisyonları gösteriyor. Mesela burada hemen bir tane çıktı. Hatta direkt işe başvur seçeneği de var. Ben buradan işe başvurmadım açıkçası, bilmiyorum ama buradan açık pozisyonları görebilirsiniz. Bence bu konuda da işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Hangi meslek dalında olursanız olsun hiç, hiç fark etmez. Arayıp buraya gelip buradan şehri girip aynı zamanda mesleğinizi girip yine bakabilirsiniz. Şimdi bu da beşincisi ve sonuncusuydu. Umarım bu web sitelerin hepsini faydalı bulmuşsunuz ve umarım de işinize en çok yarayacak şekilde kullanırsınız diye ümit ediyorum. Eğer videomu sevdiyseniz bu ve bunun gibi videolar için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize çokça sevgiler. Hoşça kalın.